Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber uzun tırnaklarla bir gün geçirme şey yapacağız. Ben hıçkırığım tuttu. Şimdi tırnaklarla ilk ne yapsak diye şey yapıyorum. Şimdi tırnaklarla ilk şey yapacağız. Mutfağa gidelim bak. Bakacağız. Ben annemi göstermiyorum. Annem var çünkü yanımda. 11 saniye onda. Çok açtım arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tırnak yapacağım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar getirdim. Ay tırnağım gerçekten çok acıyor benim. Ay, tırnağım. Bakın. Kalp. Böyle bakın. Şimdi size yapacağım. Money money care care money so money money care care money so free. Alright. Arkadaşlar ne yapsam diye düşünüyorum. Ne yapalım? Mutfak çok dağınık, gösteremiyorum mutfağı. Arkadaşlar burada böyle dolu olmayacak. Ben bir sürü büyüyünce ip alacağım ve tırnak yapacağım böyle. Money money care. Bakın ses çıkıyor.
Yok canım yok. Benimki 12'de. Konuştum, aradı döndü.
Money, hadi birlikte oynak. Birlikte. Şimdi ilk makyaj yapacağız, uzun, uzun tırnaklar. Şimdi koridora gidip makyaj yapacağız. Ay, yanlış yaptım. Şimdi koridora gidip makyaj yapacağız. Arkadaşlar şimdi geçtim ya. Şimdi ilk rujdan başlıyorum. İşte. Arkadaşlar bakın böyle durun göster. Bazen dışına da geliyor. Şimdi size göstereceğim şöyle. Ay tırnağımı göstereyim. Böyle. Arkadaşlar ben tekrar göstereceğim. Çünkü çok olmadı yani. Arkadaşlar nasıl tuttuğumu bilemezsiniz. Yani zor tutuyorum. Şu an tırnaklarla bir gün geçiriyorum. Şimdi birazdan tırnağım kopar diye korkuyorum. İpten aldım. Ben bunu ipten aldım. Nereden aldığımı sormayın. İpten aldım. İp koptu. Niye çok kopardık? Bununla süreceğim şimdi. Bununla. Ay.
Taşırmamam gerek benim. Taşırırsam çok kötü olur vallahi. Arkadaşlar rujumuz, glossumuz tamam. Şimdi rimelde sıra, rimele çok dikkat etmeliyim yani. Sence annemin rimeli bu. Arkadaşlar annemin rimeli çok iyi. O yüzden annemin rimelini sürüyorum. Annemin rimelini çöpe atmış. Şimdi benim rimelim çok kötü. Şimdi kaş yapıyorum. Rimel bitti. Şimdi kaş yapıyorum. Arkadaşlar çok kolay yapamıyorum ya. Yani nasıl kolay yapıyorsunuz diyorsunuz. Ben kolay yapamıyorum. Bana tırnak kopuyordu. Ben kolay yapamıyorum. Hayırdır? Zeynep ablamın sesi, ondan onu yaptım. İnşallah kanalı beğenirsiniz. Şimdi ben bu makyajları kenara alıyorum. Şimdi makyaj tamamdır. Çok da ne yapacağız? Kuşumuzu tırnağımızla seveceğiz. Hadi ikinci görevimiz de o. Gidelim. Arkadaşlar şimdi kuşun yanına gittik. Şimdi seveceğim, bir eleyim dedim. Aşkım. Aşkım canım. Arkadaşlar çok tatlı bir kuş. Şunun güzelliğine bakın. Adı da Fıstık. Adı Fıstık yani ben çok seviyorum. Ona fındık da diyebilirsiniz. Fıstık da diyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncü görevimizde şeker yiyeceğiz. Oraya geçiyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Şimdi şeker yemeye gidiyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şeker aldım, gösteremiyorum. Şimdi göstereceğim. Bakın şeker dolu içi. Şimdi yiyeceğim, 3 kaşık atıyorum o zaman. Şu elimdeydi. Anne. Şöyle yiyeceğim. Arkadaşlar böyle yalan söylemiyorum. 3 kaşık. 3. 3. 3 kaşık. Şu kadar. 1, 2, 3. Küçücük alıyorum.
Arkadaşlar çok kötü. Güzel. Görüşürüz. Şimdi. Oh. Yapabileceğimiz bir şey yok. Elma keseceğiz. Hadi geçelim elma kesmeye. Görüşürüz. Elma kesme. Arkadaşlar şimdi elmamız da burada, ben yapıyorum. İnşallah görüyorsunuz. Uzun tırnakla bir iş yapıyorum. İlk defa yapıyorum. Arkadaşlar bütün YouTuber'cılar yapıyor. Ben yapmazsam olmaz. Ya benim bir tane arkadaşım var. Berkin Yılmaz. Aslında adı Berkin değil, abisinin kanalı. Çok sinir oluyorum abisine. Ama yani o da bir hoşgörülü bir insan. Ama bizi çok sinir ediyor. Ama şaka yaptım, şaka şaka. Vallahi izlerse abisi çok kötü olur. Arkadaşlar kızlar kalsın, erkekler gitsin ya da kızlar gidebilir ya da erkekler kalabilir. İkisi de gel. Burada dursun. Ya izlemek istiyorsanız izleyin kardeşim ama kötü yorum yazmayın lütfen ya. Birisi yazmış ki Emir falan neydi? Yazmış ki veletlere telefon vermeyin. Birisi de yazmış ki Rosa şeyli bir tane çok kötü falan yazmış. Hem de yazın iğrenç. Ama sakın görünme. Durun arkadaşlar. Kapatıyorum. Arkadaşlar tamam, annem işte buradan. Şimdi sizin şeyleriniz, yorumlarınızı okuyorum. Bir tane çocuk yazmış. Çok kötü. Bir de neydi? Birisi benim kuzenim bir tane biri Yiğit falan. Ne yazmış? Bilerek. Beni tanımıyorsan kanalıma git. Kardeşim ben seni tanıyorum. E niye yazıyorsun? Sonra yazmış gıcıklığına. Çok kötü yazmış kanalıma. Evet. Siz var ya siz. Kötü yorumlar yazıyorsunuz. Ben çok üzülüyorum. Çok zor. Ben çok üzülüyorum. Ben çok üzülüyorsunuz. Ben elmayı doğrayıp geliyorum.
Diyor, sus diyor, ne ağlıyorsun diyor, sanki diyor rahatlayacaksın işte diyor, üstüne oturamıyor.
Arkadaşlar şimdi böyle doğradım yani hemen doğradım çünkü sizin bir saniye geçti.
Ondan sonra bari o zaman ısıttık da bari. Hani bildiğin 4-5 gözü var zaten, 4-5 yerden çıkıyor irinli, iltihaplı, kanlı.
Ben bunu yemek istiyorum. Yemek yiyip geliyorum. Sonra
Ay o neydi öyle anam?
spor yapacağız bu tırnaklarla. Her gün bu tırnaklarla olacağım.
Vallahi kız.
Hadi arkadaşlar ben elmamı yiyip geliyorum.
Hiç sor.